Çalışmalarımız iyi gidiyor. Bugün aday adaylığını açıkladığımızın 43. günü. Şu an yoğun bir şekilde Yeni Pazar'da faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Bugün çarşamba, Yeni Pazarımızın pazarı. Organik ürünlerin, kırsaldan üretilen ürünlerin geldiği bir pazar. Yakın çevremizden pazarcılarımızın da geldiği bir pazar. 4 çarşambadır. Ben pazarda vatandaşlarımızla da buluşuyorum, üreticilerimizle konuşuyorum, halkımızla istişarelerde bulunuyorum. Yeni pazarda çizmeye çalıştığımız vizyonumuzu vatandaşımıza anlatıyoruz.
Halkın bir yerel belediyecilik anlamında beklentileri neler? YENİPAZAR bunun neresinde? Öncelikli ihtiyaçlar neler?
Evet, eksikleri tabii vatandaşımızla görüştüğümüzde analiz ediyoruz. Yeni Pazar'ın aslında temel ihtiyaçları var. Başta giriş çıkış yollarıyla ilgili, mevcut ara sokaklar düzenlerle ilgili, işte temel ihtiyaç daha önce de size söylemiştim, tuvaletle ilgili, işte pazar düzeniyle ilgili, parklarıyla ilgili ki park mevcut da şu an inşa ediliyor. İşte çocukların oynayacağı alanlarla ilgili, gençlerin vakit geçireceği, sosyalleşeceği alanlarla ilgili, kadınların sosyalleşeceği, yine vakit geçireceği alanlarla ilgili çok temel ihtiyaçları var Yeni Pazar'ın. Biz bunları önceliklendirerek, ihtiyaçlar hiyerarşisine göre önceliklendirerek bunları peyderpey gidermeyi anlatıyoruz vatandaşlarımıza. Biz aday olmamız durumunda bunları hızlıca giderebileceğimizi, fon bulabileceğimizi, hükümetimizin desteğini alabileceğimizi, merkezi hükümetin, çeşitli finans kuruluşlarından ve işte projelere destek veren kuruluşlardan bu projelerimize destek alabileceğimizi, Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden, Kalkınma Ajanslarından, işte Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan bunları anlatıyoruz. Sanayi sitelerini geziyorum, esnafları geziyorum. Esnaflarımızın ve sanayi sitesindeki esnaflarımızın sorunlarını dinliyorum. Sanayi Bakanlığı'nda çalışmamdan kaynaklı olarak o sanayi sitesine yönelik faaliyetlerimiz olacağını konuşuyoruz. Kırsalla buluşuyorum. Kırsalın kendi içinde ayrı sorunları var. Kırsal yeterli, neredeyse hiç hizmet alamadığını söylüyor. O kırsala yönelik birçok faaliyetimiz olacak. İşte üretimlerle ilgili, incirle ilgili, işte sütle ilgili, peynirle ilgili, işte zeytinyağıyla ilgili. Dolayısıyla bunların hepsini konuşuyoruz, analiz ediyoruz. 43 gündür gece gündüz yağmur çamur dinlemeden burada vatandaşlarımızla buluşuyoruz. Bu geri bildirimleri aldık. Hepsini not aldım. Allah nasip ederse bunları projelerime ilave edeceğim.